Evet sevgili canlar, bugün Tatlı İçgöz'ün bağ evindeyiz. Misafir ediyor, teşekkür ediyoruz kendisine.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Bir izleyelim de görelim bakalım ne kadar güzel şeyler yapmış sevgili kardeşim.
Çok teşekkür ederim.
Sevgili Tatlı kardeşim, böyle güzel bir bağ evinde şimdi nelerin var, neler yapabiliyor, ne yenilikler yapmışsın buraya, bize bir tarif edersen seviniriz canımsın.
Tekrar hoş. Ben Mehmet Ali abi. 1967 burada doğdum. Anne ismi Elif'e, Elif diye geçiyor Kaya'nın kızı. Babamın ismi Mehmet. Mamo derler. Ben baharın geliyorum. Mart'ta
Sanıyorum unutmadan söyleyeyim, baban çok güzel zurna çalardı. Bizim ilklerden zurna çalanlarda, doğru mu?
aynen kaval ve zurna.
Evet, kaval ve zurna.
Bu çevrenin ileri gelen mehterlerinden biri.
Evet.
Burası babadan bana kaldı. Baharın geliyorum. Tavuklar var. Ördek var. Kaz var. Culuk diyor, çok özür dilerim. Culuk diye ona hitap ediyorum. O var. Fasulye, barbunya, salatalık, domates, biber, patates, mısır.
Çok güzel. Çok güzel. Ellerinize sağlık. Bunların hepsi doğal değil mi? Yani kendin doğal.
Hepsi doğal. Hiçbir katkı bir şey, hiçbir katkı yok.
Hiçbir katkı yok.
Burayı ben kendim yaptım.
Evet, çok güzel.
Orayı ben torunum Toprak İçgöz'e yaptım.
Çok güzel.
İsterseniz oraya bir yakından bakabiliriz.
Orayı da bir görelim. Orayı da bir görelim. Evet, burayı yeni yapılmış sanıyorum.
Bu torunum Toprak İçgöz için yaptım.
Kim için yaptım burayı? O şanslı bir.
Kızım geliyor Melisa. Oğlum Mehmet İçgöz.
Çok güzel.
Gelinim Özlem İçgöz. Geliyorlar burada. Aşağı yukarı bir 10-15 gün kalıyorlar.
Şöyle bir girelim bakalım yavaş yavaş.
Bir buyurun bakın isterseniz. Yalnız içi tam şey bitmedi.
Daha bitmedi. Olabilir, olabilir, olabilir.
Bitmedi. Bitme aşamasına gelmedik daha.
O çok güzel, çok güzel. Yani çocuk burada özgürce oynayabiliyor, eğlenebiliyor.
Aynen öyle.
Temiz havasını alabiliyor. Şimdi bağ evini tanıtalım. Burası bağ evi değil mi? Tatlı kardeşim.
Evet abi.
Girelim bakalım. Burada böyle bir şeyler var. Bunları bize bir tanıt bakalım. Nedir bu böyle?
Abicim bu ben Ankara'da 20 sene kokoreççilik yaptım.
Kokoreççilik.
Kokoreççilik yaptım.
Çok güzel.
Geceli gündüzlü çalıştım yani, onu söyleyeyim.
Evet.
Ben de orada köyde misafirim geliyor, eşim dostum geliyor diye tezgahımı aldım, buraya geldim. Yazın da burada iyi kötü bir şeyler yapayım.
Misafirler aynı o tadı burada da tattırıyorsun misafirlerimize, dostlarımıza.
Aynen öyle. Yazın gelince abi beklerim, misafirim olmuş, size burada güzel bir mangal yakarız abi.
İnşallah, inşallah sağ olasın canım.
Kokoreç yaparız.
Çok Şimdi burada geldik, bir de içeride misafirlerimizi de gördük. Onları da bir tanımak isteriz.
Tabii ki, tabii ki buyurun, buyurun.
Kimler var, kimler yok. Tabii ki bu biraz önce söylediğin gibi misafirin eksik olmuyor. Allah daha razı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim, sağ olasınız.
Nedeni şu, babadan beri sizde bu gelenek var. Ben çocukluğumdan beri biliyorum.
Aynen doğrudur, aynen. Misafirin gelmesini, günlük gelmesini çok istiyorum.
Çok güzel. Allah gönlüne göre versin.
Misafiri çok severim ben. Sağ olun.
Şimdi onları bir tanıyalım.
Buyurun, buyurun.
Geç bakalım. Misafirlerinizi bir tanıyalım bakalım.
Tabii ki.
Buyurun.
Eşim Nazile İçgöz, Durmuş abi, Durmuş Randa. Bacanağım Hüseyin Ali Gökbulut. Benim büyüğüm Yusuf İçgöz abim. Belgizar ablam ve Filik ablam.
Evet, zaten Filik ablamı tanıyoruz. Benim de ablam, yöremizin çok güzel sesi. Aynı zamanda Nazlı ablamın da sesi çok güzel. Bu arada gelmişken ona da güzel bir türküler izleyicilerimiz için güzel bir türkü söylemeyi bekliyoruz. Bu arada bizi izlemeye devam edin sevgili canlar. Takip edin bizlere, abone olun. Çünkü böyle güzel bir manzaralara seyretelim. Buyur ablam.
Tabip sen elleme benim yaramı, beni bu dertlere koyanı getir. Kabul etmem bir gün eksik olursa, benden bu ömrümü çalanı getir. Gitara bul getir, saçlarını yol getir. Bir kor oldu gömülüyor özümde, name name iniliyor sazında. Dünyayı verseler yoktur gözümde, dili bülbül kaşı kemanı getir. Gitara bul getir, saçlarını yol getir. Merhamet etmiyor gözüm yaşına, sen derman arama boşu boşuna. Ölürsem mezarımın başına, hayatıma sebep olanı getir. Gitara bul getir, saçlarını yol getir. Bir zaman ayları saydım, bir zaman yılları saydım, bir zaman günleri saydım. Hani geleceğim dedin, geleceğin yok, soracağın yok. Sen bir zalimsin. Koç aldım kurban getirdim, her bayram yalnız oturdum. Kaç tane takmil bitirdim, hani geleceğim dedin, geleceğin yok, soracağın yok. Sen bir zalimsin.
Kızıl tulum çalar telden, elma falı çıktı senden. Ölsem haberin yok benden, hani geleceğim dedin, geleceğin yok, soracağın yok. Sen bir zalimsin. Hani geleceğim dedin, geleceğin yok, soracağın yok. Sen bir hainsin.
Çok güzel ablam, yüreğine sağlık.
Kuşburnu tikeniyim, kavak gazeli yarım, dünya güzeli yarım.
Kuşburnu tikenim, kavak güzeli yarim, dünya güzeli yarim.
Dibine dökeniyim, kavak gazeli yarım, dünya güzeli yarım.
Dibine dökeneyim, kavak güzeli yarim, dünya güzeli yarim.
Hay hay hay. Güzel gelsin toplasın, kavak gazeli yarım, dünya güzeli yarım.
Güzel gelsin toplasın, kavak güzeli yarim, dünya güzeli yarim.
Hay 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 hay. Çirkine tükeniyim, kavak gazeli yarım, dünya güzeli yarım.
Çirkine tükenim, kavak güzeli yarim, dünya güzeli yarim.
Kuşburnu yapı dallar, kavak gazeli yarım, dünya güzeli yarım.
Kuşburnu yugudarlar, kavak güzeli yarim, dünya güzeli yarim.
Eşkım vermesin diye, kavak gazeli yarım, dünya güzeli yarım.
Aşkım vermesin diye, kavak güzeli yarim, dünya güzeli yarim.
Köyde güzel kamazlar, kavak gazeli yarım, dünya güzeli yarım.
Köyde güzel komazlar, kavak güzeli yarim, dünya güzeli yarim.
Çirkin.
Evet, ağzınıza sağlık. Biz bir
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
tane iki tane beklerken bak sevgili kardeşim de güzel sözler söylediler. Ellerinize sağlık, yüreklerinize sağlık. Teşekkür ediyoruz. Bu arada sevgili Tatlı kardeşim, iki tane misafirimiz daha geldi. Onları da bir tanıt bakalım.
Baldızım Hüseyin Gökbulut'un eşi Yeter Gökbulut.
Hoş geldiniz.
Serkan'ın kayınvalidesi Zehra Özcan. Hoş geldiniz, safa geldiniz.
Evet, hoş geldiniz. Peki nasıl buldunuz böyle? Güzel mi?
Çok güzel vallahi.
Bir de isterseniz içeriği bağ evini bir gezelim.
Peki. Bu arada yeni bir bağımızın içi iş bölümünde görelim. Evet Tatlıcığım, ellerinize güzel sağlık. Güzel bir yer.
Ağzınıza Serkan'ım biraz karanlık ama lamba yok.
Oo, çok güzel. Lamba yanıyor mu şurada? Ha, çok.
Ben burayı kendim imkanlarımla yaptım. 300 metreden su getirdim. Her şey buranın kendime ait. Kendim yaptım.
Çok güzel.
Bu kadar.
Bu arada avcılığı da yapıyorsun sanıyorum.
Aynen öyle. Burada olması gereken
Olması gereken çok güzel.
şey.
Tabii ki bu yörelerimizin kilimleri, yastıkları değil mi?
Evet, evet, aynen.
Çok güzel.
Onu Ankara'da yaptırdım, geldim.
Çok güzel. Sevgili izleyiciler, yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. İzlemeye devam edin.